Oha anne öldürmeye baksana bununla geliyor. Tamam artık bu ciri çık. Çık hadi ben de şunu yapayım çık. Şişt. Kendi yerine gider misin arkadaş? Çık yerine.
Görev yerine. Çocuk işçi. Ayağında Nike'larla tarlada çalışan çocuk. Öbürkü de küreği kaldıramıyor. Mahmut.
Sensin ulan.
Hadi zıpla bakayım üstünde.
Zıplayınca bir şey olmuyor.
Ben bunu taşıyamıyorum.
Yürümen lazım.
Ya ben bunun üstünde nasıl duracağım?
Oh, hepsini verdim.
Bunga bunga.
Ne anlatıyorsun dayı?
Şarkı da söylüyor. <laughs> Kendini kaptırdı. İyi enerjisini atsın da akşam rahat uyuruz.
Evet.